Bebekli.ailem kanalımıza hoş geldiniz. Aytun Ali Şef size bugün tarif olarak en sevdiği tatlıyı paylaşacakmış. Ayvalı muhallebi tarifimiz. Bu tarifimizi biz kavanozumuza koyup parka gittiğimizde de rahatlıkla yediğimiz ve severek yediğimiz bir tarif. İsterseniz siz de bu şekilde bebeğinizi parka giderken yedirdiğiniz bir öğün olarak da kullanabilirsiniz, yedirebilirsiniz. Şimdi Aytun Ali Şef hemen sabırsızlıkla tarife geçmek istediğini belirtiyor bize. Doğru mudur Aytun Ali Şef? Tarife geçelim mi? Geçelim mi anneciğim? Geçelim. Okey. Tarifimize başlamadan önce isterseniz ayvalı muhallebimizde kullanacağımız malzemeler konusunda bilgi verelim öncelikle. Şimdi önceden yarım ayva, yani 2 dilim ayvamızı buharda haşladık. Bunlar buharda haşlanmış 2 dilim ayvamız. Bir küçük boy olgunlaşmış muzumuz olacak. Olgunlaşmış muz kullanmamızın sebebi hem bebeğimizin kabızlık sorunuyla karşılaşmaması için, biliyorsunuz muz kabızlık sorunu da yapabiliyor. Ama olgunlaşmış muz bu konudaki sorunu ortadan kaldırabiliyor. Hem de tatlımıza daha çok fazla tat verebilsin diye olgunlaşmış muz tercih ediyoruz. Bir çay bardağı içme suyumuz olacak. Bir tatlı kaşığı çekilmiş çiğ cevizimiz olacak. 3 tatlı kaşığı da pirinç unumuz olacak muhallebimiz için. Kullanacağımız malzemelerin hepsi bu kadar. Şimdi isterseniz tarifimize geçelim. Öncelikle tarifimize bir çay bardağı içme suyuyla 3 tatlı kaşığı pirinç unumuzu böyle muhallebi kıvamına getirecek şekilde kısık ateşte çevire çevire pişirmeyle başlıyoruz tarifimizin ilk aşamasına. Bu şekilde çeviriyoruz ki topak topak olmasın hem de dibi tutmasın muhallebimizin. Muhallebi kıvamına geldiğinde ocağımızın altını kapatmış olacağız. Bakın yavaş yavaş fokurduyor ve istediğimiz kıvama da geldi muhallebimiz. Bu aşamada artık ocağımızın altını kapatabiliriz. Bu kıvam yeterli olacaktır bizim için. Muhallebimizin kıvamı hazırlandı. İstediğimiz kıvama geldi muhallebimiz. Şimdi önceden haşladığımız, buharda haşladığımız ayvamızı ve muzumuzu çatal yardımıyla ezerek hazır hale getiriyoruz.
Ayvamızı ve muzumuzu böyle çatal yardımıyla ezdikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar çekilmiş cevizimizi koyacağız. Burada tabi sesler duyuyorsunuz. Bu Aytun Ali Bey'e ait. Aytun Ali Şef biraz sabırsızlandı. Neden olduğunu soruyoruz. Efendim, neden sabırsızlandınız? Tatlının kokusunu mu aldınız? Canınız tatlı mı çekti? Tamam. Hemen tatlınızı hazır edip veriyoruz. Biraz hızlı hareket etmemiz lazım. Çünkü Aytun Ali artık sabırsızlandı gördüğünüz gibi. Cevizimizi ve muhallebimizi ilave ettiğimiz meyvelerimizle karıştırıyoruz tüm malzemeyi. Bu şekilde karıştırıp kıvamını eşit hale getiriyoruz her yerin. Deminki Aytun'un sabırsızlığın sebebini şu an anlamış bulunmaktayız. Kendisi tezgahta onun için hazırlanmış elma suyunu görmüş ve onun için bir an önce içmek adına böyle çığlıklarını attı bize. Şu an gayet mutlu mesut. Ayvalı muhallebi tarifimiz hazır şu an. Gayet basit, güzel bir tatlı oldu. Park kaçamaklar için de gayet uygun. Kavanoza koyabileceğiniz ya da şöyle bir kaba, cam kaba koyabileceğiniz gayet güzel bir tarif. Ayvanın da birçok biliyorsunuz faydası var. Bundan da bebeğiniz faydalanmış olacaktır bu tarif sayesinde. Bebekli.ailem kanalımıza sevdiğimiz, Aytune'nin severek tükettiği tarifleri paylaşmaya devam edeceğiz. Bu da Aytune'nin en sevdiği oyuncağı olduğu için bu şekilde en sevdiği tarifin yanında eşlik etmesi için koyduk. Umarım sizin bebeğiniz de bu tarifimizi severek tüketir ve devamlı yaparsınız. Bebekli.ailem kanalımızı takip ederseniz seviniriz. Kendinize ve bebeğinize iyi bakın. Şimdiden bebeğinize afiyet olsun.